İyi geceler sevgili izleyiciler. H24'te sadece futbol programıyla karşınızdayız. Ben Mustafa Dilek. Her zaman olduğu gibi Hatay İHA muhabiri Gökhan Aklan'la birlikte dün oynanan Hatayspor Keçiörengücü maçını değerlendireceğiz. Normalde yayını dün maçtan sonra yapacaktık fakat şu an sesimizden de ortada olduğu gibi son dakikanın verdiği gol heyecanı, sesimizin kısılması, saha içindeki ambiyans, saha dışındaki ambiyans derken yayını bugüne almaya karar verdik.
Evet. Evet.
Öncelikle bu gecikmeyi size de aktarmış olalım. Dün Hatay'da tarihi bir an yaşandı. Soner'in belki de son Hatayspor tarihindeki en önemli golünü attı Soner. Tarihi bir gol attı 90+4'te.
Araya bir gol.
Belki de Hatayspor'u Süper Lig'e taşıyacak golü attı. Dün Hatayspor Keçiörengücü'nün çok zor geçen maçta 1-0 kazanmasını bildi. O engeli 1-0'a geçti. Abi maçın ilk yarısından başlayalım. Hala da benim sesim toparlanabilmiş değil. Yani çünkü maç öyle bir durumdaydı ki ızdıraptı, bitmedi.
Evet.
Yani maç bizim için bir türlü bitemedi, evet.
Çok stresli, çok stresli geçti maç. Evet doğru Mustafa, aynı sen dediğin gibi dün benim de sesim bayağı bir kısılmıştı. Hiç program yapabilecek maalesef durumda değildik. Çok şükür bugün birazcık daha iyiyiz. Elbette sevinçliyiz. Önemli olan, kritik olan bir 3 puanı aldık. Soner'in attığı gol belki de bize şampiyonluğu getirecek bir gol. Onu en önemli golü doğrudur.
Son 53 yılın bence en önemli golü Hatayspor tarihi açısından.
Bir de son örnek biliyorsun çok forma şansı bulamayan futbolcularımız arasında. Ama her girdiği zaman elinden geleni yapıyor. Dün de 93. 94. dakikada güzel bir kafa golü attı Barbosa'nın ortasında. Çok önemli bir 3 puandı. Erzurum'un kazandığı bir haftada elbette bizim için mutlak galibiyet lazımdı. Şunu da kısaca belirteyim. Bu maçın tekniği taktiği aslında çok fazla da olmaz. Çünkü önemli olan 3 puan. Oynanan futbola bugün çok kaliteli iyi futbola 3 puan vermiyorlar sonuçta. Önemli olan gol atıp 3 puanı kapabilmekti. Sonuçta ligin bitimine 2 hafta var ve biz de lider konumdayız. Bu lider konumu ligin sonuna kadar götürüp şampiyon olmaktı. Önemli olan 3 puandı yani.
Evet, dün gerçekten öyle bir an yaşandı. Özellikle ikinci yarıya başlarken yapılan iki değişiklik artık altı parmağın ya Herro ya Mero bizim söyleyişimizden kaybedecek hiçbir şeyim yok diyerek değişiklikle başlaması.
Evet. Doğru. Yok. Tabii bütün riskleri aldı.
Ama abi maç ilk 15 dakikada aslında bizim beklediğimiz gibi başlamadı.
Doğrudur.
Keçiören Boluspor gibi olmadı. Diğer takımlar gibi de olmadı. Bizim yarı sahamızda önde basarak hatta ilk 10 dakika falan 15 kez kaleciye döndük. Yani normalde biz defanstan birinci bloktan top yaparak çıkıyoruz ama dün bunu bile yaptırmadılar bize.
Şimdi evet.
Çok baskılı oynadılar.
Şimdi Mustafa şöyle söyleyeyim. Maçın ilk yarısını değerlendirmek gerekirse maçın ilk yarısında Keçiören baskılı bir oyunla başladı. Yani bizim birinci bölgemizde Bize ciddi anlamda pres yaptı. Doğal olarak bizim oyun kurmamızı engelledi. Senin de dediğin gibi defalarca kaleci Akın Alkan'a dönmek zorunda kaldı. Keçiören bizi iyi bir analiz etmiş. Bu bir gerçek. Hatayspor'un birinci bölgede oyun kurup, oyun kurarak üçüncü bölgeye topu taşıdığını biliyor. Doğal olarak ne yapmış? Birinci bölgede bizi kesmek istemiş. Yani ikinci bölge, üçüncü bölgeye topu aktarmamamız için. Doğal olarak çok ciddi anlamda pres vardı. Çok ciddi anlamda pres vardı. Bu presten zaman zaman bu baskının altından kalkamadık. Kaleciye dönmek zorunda kaldık. Kaleci Akın uzun oynamak zorunda kaldı. Topu ikinci ve üçüncü bölgelere öyle taşımak zorunda kaldık. Şunu söyleyeyim, ilk maç aslında baktığı zaman iki takımın birbirine denk olduğunu gördük. Keçiörengücü de kaliteli isimlerle kurulmuş bir takım ki nitekim
Bir kere oyuncuları fizik olarak çok güçlü.
çok güçlüydü. Evet.
Boy avantajları da vardı.
Evet.
Bir de enteresan bir şekilde biz normalde özellikle Popov ve Mesut'la abi çok fazla orta yapan bir takımız. Dün bize neredeyse hiç orta yaptırmadılar.
Yaptırtmadılar. Şimdi dün
Hiç yani iyi çalışmışlar hakikaten.
kadroda değişiklik de vardı Hatayspor'da. İşte Gökhan ve Caner'in yerine Alican ve Idır oynamıştı. Şimdi aslında baktığın zaman bu, evet, onlara da geliyor.
Onlara da geleceğiz birazdan.
Bu değişiklik zaten Keçiörengücü'ne karşı bir teknik taktik değişiklikti aslında ilk 11'de yapılan. Sonuçta şampiyonluğa giden takımın çok taşlarıyla oynanmaz. İlk yarıda bize ciddi anlamda baskı yaptılar ama biz bu baskıyı 15-20 dakika sonra aşabildik. Yavaş yavaş pozisyonlar bulabildik.
Bir tane net pozisyonumuz var.
31. dakikada Selim'in çok ciddi bir pozisyonu vardı. Mirkan, şimdi şunu söyleyeyim Mustafa, Keçiörengücü bize baskı yaptı. Ama biz de Keçiören'e karşı baskı yaptık. Yani Keçiören'in birinci bölgesindeyken top bizim Mirkan'la olsun işte Kubilay bile gelip orada baskı yaptı ciddi anlamda. Bizim de zaten 31. dakikada Mirkan'la kaptığımız bir top vardı. Orada Selim müsait pozisyonda dışarı attı. Nitekim onun haricinde 38. dakikada yine Popov'un ortasında Alican düzgün bir vuruş yapamadı. Aslında baktığın zaman
Bir de Alican bir tane daha var. Mesut'un açtığı bir orta yanılmıyorsam. Orada da dokunamadı. Böyle kenarından kaçtı gitti.
dokunamadı, doğrudur. Aslında baktığın zaman her ne kadar iki takım denk olsa da Hatayspor'un ciddi pozisyonları vardı. Belki maçın ilk yarısı 2-0, 3-0 bitebilecekken maalesef çok gol kaçırdık. Onu da söyleyeyim. Maçın ilk yarısında, ikinci yarısında değerlendireceğiz tabii ki de ilk yarısında da çok gol kaçırdık. Dediğim gibi belki zaman zaman ben özellikle maçtan sonra baktığımda zaman zaman eleştirilere maruz kalmış Hatayspor takımı ama şu anda eleştirilebilecek bir takım, bir tarafı yok. Çünkü dediğim gibi önemli olan 3 puan.
Ya bir de şimdi Boluspor maçında biz de eleştirdik oynanan oyunu.
Evet.
Ama artık öyle bir ana geldik ki doğru oyun, taktik, analiz bunlar çok yeterli değil.
Şimdi
Artık bir şekilde kazanılması gereken bir 3 puan var.
değil tabii ki. Şimdi Mustafa Boluspor maçında eleştirdik ama Boluspor maçında biz 1-0 mağlup olduk.
Hele hele Bolu kazasından sonra.
Ya şimdi şampiyonluğa giden yolda kazanan takımı çok fazla eleştiremezsin. Dediğim gibi dünkü maç Keçiören maçına çıkmadan önce 3 maç vardı. Doğru mu ligin bitimine? Ya 3 maç kalmış, artık teknik taktik hiç önemli değil.
Evet.
Artık çıkıp bizim 1-0 2-0 maç almamız lazım. Zaten şunu da söyleyeyim unutmadan, Maçı şimdi ben sahada olduğum için koridordayken Kaptan Mesut takım arkadaşlarıyla konuşma yapıyor. Dedi ki arkadaşlar bizim 3-0'a, 4-0'a, 5-0'a ihtiyacımız yok. Bizim 3 puana ihtiyacımız var. Çıkıp kontrollü bir şekilde oyunumuzu oynayalım. Yani bu da bizim söylediklerimizi destekler nitelikte.
Oyun da o şekilde gelişti. Yani ilk yarıyı bu şekilde 0-0 bitirdik ama ikinci yarıya başlarken iki değişiklik vardı. Abi iki değişiklik sence oyunu nasıl etkiledi?
Doğru. Şimdi baktığın zaman hemen ikinci yarının başında Alican'ın yerine Gökhan Karadeniz oyuna girdi. Daha sonra Selim'in yerine dakika 60'ta Caner girdi. Idır'ın yerine de Barbosa girdi. Şimdi bu değişiklikler aslında baktığın zaman ilk 11 açısından baktığın zaman Alican ve Idır doğru tercihti. Çünkü Keçiören takımı ağır bir takım. Kaliteli bir kadroyla kurulmuş ama ağır oyuncuları olan bir takım. Nitekim Alican ve Idır hızlı, hareketli futbolcularımızdan biri. Bunlarla beraber rakibin ceza sahasına çok rahat girebileceğimiz düşüncesindeydi Mehmet Altıparmak. Zaman zaman bunu başardık. Zaman zaman bunu oldu.
Caner'in hatta bir şutu var. Güzel bir ayak içi vurdu. Uzak direğe kaleci çok iyi çıkardı.
İkinci yarının sonlarına doğruydu.
Bu mantıkla zaten oyuncu değişikliği yaptı.
Evet. Evet. Şimdi ama maalesef dediğim gibi ilk yarıda zaman zaman bu ilk 11 tutsa da ikinci yarı Mehmet Altıparmak istediğini alamadı. İstediğini alamayınca dediğim gibi Gökhan ve Caner'i oyuna soktu. Daha sonra Barbosa'yı soktu oyuna, geçirdi. Ki bence Barbosa bu takımın en önemli kilit oyuncularından bir tanesi. Gökhan Karadeniz'i biz haftalardır pandemi sürecinden sonra işte İstanbul maçı, Bolu maçı hep eleştirdik. Çünkü dedik beklenen performansı değil, o sihirbazlığı, evet fizik anlamında yetersizdi.
Fizik anlamda yetersiz olduğunu söylemiş.
Dün oyuna girdikten sonra bana sorarsan çok da etkili olmadı.
Yine çok mu olmadı, evet.
Caner ve Barbosa'nın ciddi anlamda etkisi oldu oyuna. Daha sonra zaten son hamle olarak artık Mehmet Altıparmak Kubilay'ı çıkarttı, Soner'i aldı.
Bir de
Artık 88'de doğru orta sahamız baktığın zaman tamamen boşaldı.
88'de.
Çünkü Mehmet Altıparmak da kulübeden sürekli oyuncularına ileri çıkın, ileri çıkın, ileri çıkın. İşte sadece Sadi ve Yusuf kalsın diye uyarılarda bulunuyordu. Zaman zaman zaten golden hemen önce 90 artı 3. dakikada Soner'in golünden öncesinde Bokina'nın zaten bir pozisyonu var Keçiören gücünde kaçırdığı.
Evet, faul olmadı o pozisyon. Döndü.
Evet, döndü zaten. Barbasa'nın ortasında Soner de güzel bir kafa vuruşuyla gol attı.
Bir daha çıkacaklardı.
Evet.
Top döndü. Bir daha çıkarken bu sefer geldi Yusuf kaptı topu.
Kaptı topu. Doğrudur.
Tekrar sağ kanatta ama ben Hatayspor'da şunu takdir ettim. Asla paniklemedi takım. Hani ısrarlı bir şekilde son dakikaya rağmen ayağa oynamaya,
Doğru.
şişirmeden top oynamaya devam ettiler. Yani evet, top kafa topuyla geldi ama onun öncesinde bir pas trafiği var. Yine o son dakikaya kadar ısrarlı bir şekilde ayağa oynamak var.
Var tabii ki. Doğru.
Yani takım stres vardı üzerinde ama bu oyunda asla panik olarak ortaya çıkmadı.
Şimdi Mustafa, biz Boluspor maçından sonra Takım eleştirdik. Bir panik havası var dedik. Stresliydi dedik.
Oradaki panik havası burada yoktu işte. Benim kastettiğim
İşte oraya getireceğim konuyu. Ama dünkü Keçiören maçında <laughs> ligin bitimine 2 hafta kalasıya normalde da aynen sakin, bu kadar sağlıklı bir şekilde sabırlı oynayabilmek, organize ataklarla rakibinin üzerine gidebilmek.
bu kadar sakin oynayabilmek, sabırlı oynayabilmek.
Dün bunun meyvesini aldı zaten Hatayspor. 90 artı 4. dakikada da olsa bunun meyvesini aldı.
Normalde o dakikalarda kazanılması gereken 3 puanlarda bütün takımlar genelde iki kanattan uzun oynamaya, top şişirmeye devam eder.
Değil mi? Top şişirmek tabirini kullanırız hep.
Ama biz golü bulana kadar hep ayakta oynadık. Yani hatta o golden sonra da bir dakika boyun vardı yine yani gitti ayakta oynadı.
Doğru. Kontrollü oynadı. Çünkü Hatayspor dün çok akıllı bir felsefeyle maça başladı.
Yani sabretti yani gol için sabretti, evet.
Sabretti tabii ki. Ama Mustafa en önemlisi buydu. Zaten sen stres ve panik yaptığın zaman dünkü karşındaki rakip Keçiörengücü ve onların da playoff iddiası var.
Kazansalardı artık playoff matematiksel olarak kalmadı gibi.
Tabii ki kalmadı matematiksel.
Bir de dün Erzurum'da, Erzurum diyorum çok özür dilerim. Adana Demir'de Altay'da 2-2 kaldı.
Altay deplasmanından evet bir puanla döndü.
Kendi evinde 2-2 kaldı.
Kendi evinde. Bizim için büyük bir avantaj oldu.
Avantaj oldu. Biz artık yolu %80, %90 tamamlamış durumdayız.
Tabii ki. Aynen. Bunu daha önce de söyledik. Adana Spor maçında galibiyetle döneceksin. Şampiyonluğunu ilan edeceksin. Bu aynen Bursa Spor maçına prestij maçı olarak biz burada keyifle rahatça bir maç izleyip dışarıda da taraftarlarımız takımlarını destekleyip o güzel şampiyonluğu kutlayacağız.
Son maç formalite olacak.
Yani bunun başka alternatifi lamicimi kalmadı.
İnşallah. Şimdi inşallah Adana Spor maçından sonra da seninle şöyle uzun bir program yapıp bu şampiyonluk sürecini 33-34 maçı konuşmak lazım.
İnşallah. Evet.
Yani nihayetinde buraya kadar 3 teknik direktörün getirdiği bu takım var. Yani enteresan bir durum normalde.
Evet.
Bir takım düşünün 3 teknik direktör değiştirerek şampiyon oluyor. Yani bu dünyada çok rastlanabilecek bir durum değil.
Evet.
Yani belki bir zamanda Real Madrid var. Ben baktım. Bir de Manchester United var. Ama çok eskilerde onlarda.
Şimdi Mustafa konu
Avrupa'da yakın zamanda böyle bir 3 teknik direktör değiştirerek şampiyon olan
Doğru. Konu açılmışken onunla ilgili de kısa söyleyeyim. Yani dediğin gibi 3 teknik direktörün de emeği var burada. İlhan Hoca başarılı bir şekildeydi.
5-6 haftaya götürdü öyle.
Evet 5-6 hafta götürdü. Eskişehirspor maçında son galibiyet aldı. Bazı nedenlerden ve sebeplerden dolayı gönderildi. Şu anda bunu zaten irdelemenin, ırgalamanın bir manası yok.
Evet.
Daha sonra yine memleket evladı dediğimiz, benim de yine başarılı bulduğum, sevdiğim hocalar Bayram Toysal geldi. Takımı bana göre evet sahamızda uzun süre, evet uzun süre belli bir periyotta kendi sahamızda yenilgi almamıştık.
Belli bir seviyeye getirdi. Birinci sırada bıraktı.
Akhisarspor maçıyla bir mağlubiyet aldık ve ardından hocayla yollar ayrıldı Mehmet Altıparmak'la. Şuraya getireceğim. Dediğim gibi iyi bir seviyede bıraktı Bayram Hoca da. Çünkü ciddi baskıların, birçok eleştirinin
Beklentilerini çünkü Palut gibi bir hoca gönderildikten sonra orada o kadar puanı toplamak da kolay olmadı.
evet kolay değil. Öyle bir
Sonra Altıparmak tercihi de biz aramızda da konuşmuştuk. Yani Tecrübesi var. Bu takım artık bu noktadan sonra şampiyon yapar diye konuşmuştuk. Dediğimiz gibi de herhalde oldu.
Elbette Mehmet Altıparmak tecrübeli hoca. Onun öncesinde 3 Hatayspor'u yaparsa şampiyon 3.
Bu kaçıncı şampiyonu? Dördüncü galiba. Üç mü?
şampiyonluğu olacak.
Üçüncü olacak.
Çünkü geçen sene Gaziantep'teydi.
Gazi şehir yaptı.
Ondan önce de Erzurum'daydı. Hep birincilikten şampiyon yapıp devamını getirdi. Bu sezon da Akhisar'daydı zaten sezon başında da ama beklenen performans da olmadı orada.
Normal olmadı. Evet.
Tutmadı. Yani bazen oluyor, tutmuyor.
Olmuyor.
Tutmuyor.
Normalde oyuncu performansları konuşuyoruz ama herhalde bir tek oyuncuyu konuşacağız şimdi. O da Soner Örnek.
Bugün Soner Örnek'i konuşuruz herhalde. Evet.
2015-2016 sezonunda geldi takıma.
Doğru.
3. ligin kapısından döndürdü. Bir kafa golü var yine bildiğim kadarıyla.
Yine kafa golüyle evet bizi 3. ligin kapısından döndürdü.
Yani Soner'in hakikaten fotoğrafı asılsa şu an <laughs> yeridir.
<laughs> Aslında enteresandır. Evet, Soner ilk geldiği senelerde bizde ilk 11'de oynayan futbolcularımızın arasındaydı. Ama 1. lige çıktıktan sonra tabii ki yapılan transferler kaliteli, iyi bir seviyede olmasından dolayı maalesef Soner kötü demiyoruz tabii ki de ama maalesef o Sadi Yusuf uyumunu bozamadı.
Bozamadı. Bir de yani Yusuf da Sadi de bu sene özellikle son maçta Sadi, biz konuşmadık ama Keçiören maçında Sadi bence bu sezonun en iyi toplardan birini oynadı kendi açısından.
Çok iyi. Çok iyiler. Tabii ki. Doğru, doğru.
Neredeyse hiç kaçırmadı.
Görünmeyen kahraman derler ya.
Evet, görünmeyen kahraman.
Evet.
Ama şimdi Soner'e bakıyorsun, geçen sene Adana Demir playoff'ta açtı orta Mirkan'a.
Mirkan'a doğru.
İstanbul maçında 2-2.
Doğru.
Burada dün attığı gol
Evet, bunların hepsini toparladığın zaman Hatayspor tarihine geçecek isimler arasında.
isimler arasında kesinlikle.
Dünkü gol ben maç içerisinde gol attıktan sonra da söyledim. Dedim bu gol şampiyonluk golü Hatayspor'un. Yani Adana'da 5 tane atarız, 10 tane atarız. Yani belki mağlup oluruz. Yani örnek veriyorum bunu. Attığımız takdirde tabii futbolun içinde her şey var.
Futbolda her şey var içinde.
Ama Adana'da atılan goller bizi şampiyonluğa taşıyacak gol değil. Bana göre Keçiören maçı da atılan Soner'in attığı gol elbette bizi şampiyonluğa taşıyacak.
Değil. Ben bir ara çok korktum biliyor musun? Üçü birden el kaldırdı Keçiörenli oyuncular.
Offside düşüncesiyle.
Ben offside mı değil mi baktım, yan hakem koşuyor. Biz artık sesimizi kaybettik.
Doğru, doğru. O heyecandan, o sevinçten gerçekten güzeldi.
Yani heyecanla evet.
Maçın adamını tabii ki Soner Örnek olarak belirleyebiliriz.
Abi son olarak taraftar için ne dersin? Dün taraftar maç biter bitmez sokaklara döküldü. Onun öncesinde gece toplanmışlardı. Takıma destek oldular.
Şimdi ben
Yani taraftarımız gerçekten yapabileceği her şeyi maksimum seviyede bence yapıyor.
evet. Şimdi Mustafa ben şunu söyleyeyim. Her zaman eleştirdiğim konulardan biri. Öncelikle taraftarla ilgili söyleyeyim. Daha sonra eleştirime geleyim. Şimdi Hatayspor taraftarları gerçekten Hataysporlu. Bunu söyleyeyim. Canı gönülden. Gittiler takımlarını otelin önünde desteklediler. Saatlerce. Daha sonra takımı köprü başına toplandılar.
Öncesinde köprü başına toplandılar.
Takım otobüsü stada geldiği zaman meşalelerle karşıladılar. Gol oldu. Stat dışında izleyenler meşaleler yaktılar. Oradan destek verdiler. Maç sonunda yine aynı keza. Peki ben şunu soracağım buradan. Bu şehrin sivil toplum kuruluşları var. İleri gelenleri var. Onlar ne iş yapıyor?
Hatayspor şampiyon oldu diyebiliriz. Yani nasip olursa, büyük bir aksilik olmazsa Adana Spor maçından bir şampiyon olur. Şehrin girişinde kaç tane Hatayspor bayrağı var Mustafa?
Şimdi ben dün protokolün hemen arka tarafını izledim. Yazılı basın oldu, notları alırken de.
Hı hı. Evet.
Ben baktım artık şampiyonluk maçı bu, herhalde herkes gelir.
Değil mi?
Ben yanılmıyorsam hiç STK temsilcisi görmedim. 3 tane vekil vardı. İşte Milliyetçi Hareket Partisi milletvekili vardı.
Hı hı.
Lütfü Bey. Hüseyin Yayman vardı. İşte valimiz ve Büyükşehir Belediye Başkanımız vardı.
Büyükşehir Belediyesi. Evet.
Onun dışında ben görmedim. Ben beklerdim ki böyle bir şampiyonluk maçında artık herkes bir araya gelsin. İşte ATSO Başkanı gelsin, ESOP Başkanı gelsin.
Ya şimdi ben tek tek isim...
Diğer oda başkanları, yani bunlar en büyük oldukları için söylüyorum.
Ha doğru. Ben şimdi Mustafa, ben burada tek tek isim saymak istemiyorum.
Gıyabında söylemiyorum.
Yani kimse kusura bakmasın. Ya çıkın arkadaş. Şehrin girişinde bir tane Hatayspor bayrağı yok ya. Bir tane Hatayspor bayrağı yok. Ben o günü çarşıyı dolaştım biraz Mustafa.
Herhalde onlar bu hafta asılır.
Taraftarlar, pardon özür dilerim. Esnafların bazıları kendi imkanlarıyla yaptırdıkları veya satın aldıkları bayrakları, küçük küçük bayraklarını dükkanlarına, iş yerlerine asmışlar. Arkadaşım uzun çarşıda Hatayspor bayrağı göremiyorum. Ya çıkıp dolaşıyorum memlekette. Atatürk Caddesi'ydi, şurasıydı, burasıydı. Şöyle güzel, kaliteli, büyük Hatayspor bayrağı kaç tane var ya?
Yani çok ama ya şimdi sadece bayrakla çözülecek şeyler değil bunlar.
Şehri motive edemiyoruz biz daha. Şimdi Mustafa, bayrak sözün gelişi. Ya bunlar motive eder. İnsanlar dışarıda dolaştığı zaman bilen bilmeyen herkes Hatayspor bayrağını gördüğü zaman ya evet işte Hatayspor da şampiyonluğa koşuyor, İşte şampiyon olacak diye konuşulur.
Yok, ben şöyle düşünüyorum. Sivil toplum kuruluşlarının Hatay Sporcularında bir şeyi yok mu? Yok. Hiçbir şey yok bana kalırsa.
Yok zaten.
Bunlar Vali Bey'in, Büyükşehir Belediye Başkanı'nın onları bir araya getirmesiyle çözülecek konular da değil.
Heh. Ya şimdi
Bu bizim aslında çok da programın çok formatına uygun olmayan bir konu ama konu açılmışken söyleyeyim.
ama şimdi Mustafa konu açma. Şimdi sen taraftarları soruyorsun bana. Taraftarlar elinden gelen her şeyi yapıyor. Peki bu şehrin ileri gelenleri ne yapacak?
Yapıyor, evet.
Ya bu takım Hatayspor. Sadece oradaki, ya bir dakika, Hatayspor taraftarının, yani sadece oradaki kişilerin mi bu takım?
Buna da yine halk karar verecek diyelim.
Bu takım herkesin. Her STK başkanının.
Ya dedim ya, bu konuyu ben çok uzatmak istemiyorum aslında.
Her belediye başkanının.
Söylenecek çok şey var.
Yani şimdi çok detaylara evet ben de girmek istemiyorum. Burada evet bizim konumuz sadece futbol. Bu birazcık farklı formata gidiyor ama yani bu konuda da gerçekten sadece ben değil. Ben bunu söylerken kendi şahsım adına söylemiyorum. Benim şahsıma gitmiş bir STK başkanı bayrak vermiş, dağıtmış. Bana çok dert değil.
Bunun kararını,
Ben bunu kamuoyu adına, Hatayspor taraftarı adına söylüyorum.
evet, bunun kararını yine kamuoyu verecek diyelim.
Heh.
Biz taraftara da çok teşekkür ederim.
Kamuoyu verecek. Doğru. Hı hı.
Haftaya Adana Spor maçından sonra bir şampiyonluk programımız olacak.
İnşallah, inşallah.
Bütün sezonu biraz enine boyuna daha detaylı bir şekilde değerlendireceğiz.
İnşallah.
Herhalde son kez söyleyeyim, 3 teknik direktör değiştirerek şampiyon olan bir Avrupa takımı hala ben hatırlamıyorum.
Hı hı. Evet. Doğrudur.
Eğer olur da varsa bize yorum yazabilirler. Biz de burada bir eksikliğimizi gidermiş olalım.
Evet.
Sadece futbol programında Hatay İHA temsilcisi Gökhan Aklan'la birlikte olduk. Maçı değerlendirdik. İnşallah önümüzdeki haftada şampiyonluk programını sizlere karşı yapmış oluruz tekrardan. Görüşmek dileğiyle.